Sizin başınızdakiler en hayırlılarınız, en iyileriniz olursa ve egniyâkum sümehâkum, zenginleriniz de en cömertleriniz olursa ve emrukum şûrâ beynekum, işleriniz aranızda istişareli olursa fezahrul ardı hayrul lekum min batniha. O zaman dünyanın üstü size altından hayırlıdır, yaşamakta hayır var. Çevir öbür tarafını. Ve idâ kânet umerâkum şirârakum. Yöneticileriniz en beyinsiz, en yetkisiz, en akılsız, kötü insanlar olursa ve egniyâkum buhalâkum, zenginleriniz en cimrileriniz olursa ve emrukum ilâ nisâikum, yönetiminiz, işleriniz karıların eline geçerse febatnul ardı hayrul lekum min zahriha. O zaman yerin altı size üstünden hayırlıdır, yaşamakta hayır yoktur diyor. Hangi zamandayız? Herkes zamanını, zeminini bilecek. Yani yetkiler çoluk çocuğun eline kalacak. Bunun çoluk çocuk olması illa yaşça çoluk çocuk anlamında değil. Beyince, tamam mı? Tecrübe cihetinden efendim, akıl, tedbir, yönetim, din, diyanet, takva, bu bakımdan bir insan zayıfsa ona çoluk çocuk deniyor. Hadis-i şerifte Enes İbni Malik radıyallahu anh soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e soruldu ki, ya Resulallah, iyiliği emredeceğiz, kötülükten nehyedeceğiz. Bu büyük bir emirdir. Biz bunu size devamlı tavsiye ediyoruz. Terk edilmesinin tehlikelerini çok anlattık. Ancak tabii öyle bir zaman geliyor ki, bu hadis-i şerife göre sordu ki, vaazın başında okuduğum hadis-i şerif, İyiliği emretmek ve kötülükten nehyetmek vazifesi üstümüzden ne zaman düşer? Yani biraz da tarifi şimdi dinlediğiniz zaman sanki o zaman. Onun için hakikaten de iş zorlaştı yani. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek her bakımdan tehlikesi arttı, riski arttı, güvencesi yok, emniyeti yok. Kötülüğü emredenler el üstünde, iyiliği emredenler hapiste. Neticede efendim Resulullah'a soruluyor. Bu vazife bizden ne zaman düşer? Buyuruyor, İzâ zahara fîküm mâ zahara fî beni İsrail. İsrail oğullarında beliren alametler sizde de baş gösterirse vaaz etmeye de lüzum kalmaz yani. Tabii o zaman da diyemiyoruz ama biz yine vazifemize devam edeceğiz. Ama geliyor. Bak. İzâ kânetil fâhişetü fî kibârikum. Fuhuş, zina yaşlılarda çoğalırsa. Şimdi ben tahmin ediyorum, fuhuş ve zina sektörü incelenirse bekarlarla evliler oranında ekseriyetle fuhuş evlilerde fazladır.
Ve genç ve ihtiyar münasebeti, nispeti, oranı, orantısı araştırılırsa ben yine iddia edebilirim ki yaşça daha büyük olanlarda zina oranı daha fazladır. Evet. Bu yaşlıyken zina edenin acayip bir durumu var yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte "Selâsetun lâ yanzurullahu ileyhim yevmel kıyâme ve lâ yüzekkîhim ve lâ yukellimuhum ve lehum azâbun elîm." Üç kimseye Allah kıyamet günü rahmetle bakmayacak. Onlarla bir kelam konuşmayacak. Onları günahlarından arındırmayacak. Onlara can yakıcı azap yapacak. Bu üç kimseyi sayarken şeyhun zânin ve ailun müstekbirun. Öbürü de aklıma inşallah gelir. Bir tanesi yaşlıyken zina eden diyor. Yaşlıyken zina eden, tabi gençken zina etmek de aynen haram ama yaşlıyken zina ettiği zaman azabı katlanıyor. Kibir. Zenginin kibiri haramdır ama fakirken kibir edenin efendim Allah Teala hiç rahmetle yüzüne bakmayacak. Yani olmaması lazım gelir. Fakirin daha tevazulu olması, yaşlının daha haramlardan sakınır olması gerekir. Böyleyken tersine çevirenleri Allah tersine çevirecek. Onun için yaşlılarda fuhuş çoğalırsa, şimdi yaşlı derken sen de diyorsun ki efendim hoca efendi ben daha 40'ım. Lan 40 ne demek? Yaş 35 yolun yarısı demiş adam. Sanki 70'i görecek gibi. O yaş 35 diyen de 40'ta mı ne ölmüş? 50'de mi ne ölmüş o? O şarkı mıdır, şiir midir? He, onu söyleyen de 70'i görmemiş yani. Yaş 35 yolun yarısı. Neye göre diyorsun? Resulullah böyle 60 ile 70 arası ümmetimin hasat zamanıdır. Peki 60 ile 70 arası. 60 ekallü ümmeti ebnâ seb'in. 70'i yaşını gören ümmetim çok az olur diyor. 70'ten sonrası zaten oran belli. Neticede şimdi 40 ne demek? Men cavezel erba'in ve lem yaglib hayruhu şerrahu felletecehzilen nar. Yaşı 40'ı geçip hayrı şerrini geçmeyen cehenneme cehizini bohçasını hazırlasın diyor. Hadis-i şerif. Yaşı 40'ı geçip hayrı şerrini geçmeyen. Yani ne demek? 40'tan sonra tevbe eden demek değil. 40 olduğunda yaşı 40'ı geçince hayrı şerrinden fazla olacak. Yani 40'a kadar da hayrı şerrini geçmiş olacak. Yaş 40'ı geçtiğinde hayrı fazla olacak. Hangimizin hayrı fazla? Ha dediğimi göz açıp kapadın 40 oldun.
Ondan sonra ne kadar yaşayacağın belli değil. Neticede şimdi efendim 40 bayağı yaş. Onun için baston bile kaç yaşında sünnet oluyor? 40. 40 yaşına gelenin baston kullanması ne oluyor? Sünnet oluyor. Adam ne 40 adam diyor. Ya hoca efendi. İmsakül asa sünnetül enbiya alametül mümin. Baston kullanmak bütün peygamberlerin sünnetidir ve müminin imanının alametidir diyor. Baston var ya. Şimdi 40 yaşından evvel kullanırsa kibirdendir diyor. Ama 40'tan sonra kullanmazsa kibirdendir diyor. 40'tan sonra niye? Gençlik havasına büründüğünden ben baston kullanırsam yaşlı görüntüsü veririm diye baston kullanmıyor. 40'ı geçenler. Halbuki o bastonda bir heybet var. Ya Resulullah'ın sünneti sallallahu aleyhi ve sellem işte dengeler bozulacak. Dengeler bozulacak nedir? Yaşlılar gençlere benzemeye çalışacak. Kıyamet alametlerinden birisi de hayrukum men teşebbehe min kulikum min şebabikum bi kulikum. Sizin en hayırlınız gençken yaşlıya benzeyeninizdir. Gençken. Allah bana nasip etti. Ben gençliğimden beri, çocukluğumdan beri yaşlı tipinde, kılığındayım. Dediler kamburun çıktı böyle duruyorsun falan. Biraz düz dursana. Öyle alıştık. Öyle gördük. 7 yaşımızdan beri 70 yaşındakilerle arkadaş olduk. Öyle gitti. Ve şerrukum, sizin en kötüleriniz men teşebbe min kuhulikum bi şebabikum. Yaşlılarınızdan gençlere benzemeye çalışanlarınız en tehlikelilerinizdir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: yekûnü kavmun yahdabûne fî âhiriz zaman bis-sevad. Kıyamet kopmadan evvel ahir zamanda ümmetimden bir cemaat çıkacak, saçlarını varsa sakallarını siyaha boyayacaklar. Niye? Ya adam 60 yaşında, adama bir bakıyorsun sipsiyah. Allah Allah diyorsun ya. Siyaha boyamak haram. İlk siyahla boyayan kim? Firavun. Evvelü men kaddabe bis-sevad. İlk siyah rengini kullanan Firavun. Kınayla beyazlığı gidermek var sünnette. Mesela sakalda beyaz olur da sarı kına, şimdi adam kına yapmış, siyah kına buldum diyor ben diyor. <laughs> Ulan sahtekar kınanın siyah olur mu? Bir de baktım herifin sakalı sipsiyah olmuş. Ne oldu dedi, ben kına yaptım. <laughs> Amma da kına dedim yahu. Kına olur mu sipsiyah ya?
Kına siyah olmaz. Ama sarı kına var ya, o kınayla beyazı biraz gidermek sünnette var. Ebu Bekir Sıddık'ın babası Ebu Kuhafe radıyallahu anh getirildi Efendimiz'e. Mekke fethi günü yaşlıydı çok. Hepten beyazlamıştı. Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem gayru hâdâ. Yani kınayla biraz bu beyazlığı kırın yani. Kına sakalına, saçına kına vurmakta sünnete uygundur. Ama tabii şimdi gibi gelenekte, görenekte hepten adamı şey yaparlar yani. Bu da ne derler falan. Onun için kınayı hiç vurmuyor. Sünnet ya. Sünnet oldu mu millet nefret edecek sünnetten. Allah muhafaza etsin. Şimdi bir Müslümanın biri beyaz sakalına kına vursa mesela ona biraz acayip bakarlar yani. Halbuki Resulullah'ın emri var, sünneti bu yöndedir. Adam sünnet münnet bilmez. Ben gelenek göreneğe bakarım diyor. Millet ne yaparsa onu yaparım diyor. Ha siyah normalleşmiş. Ya olacak iş mi? 65 yaşında adam sipsiyah ya. Boyatmış siyaha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ahir zamanda siyaha boyayacaklar ki havasılil hamam. Güvercin hafsaleleri gibi. Bir de sakalların diyor buralarını kesecekler. Çenede güvercinin şeyi gibi, havsalesi gibi tam burasında onu da siyaha boyayacak. Şimdi Suud'un öyle. Suud'daki milletin çoğu Vahabilerin. Böyle buralarına sakalı bırakıyor. Orada zaten efendim beyazlasa da hemen onu bir boyama ameliyesiyle sipsiyah yapıyor. Adam 90 yaşında, samimi söylüyorum, benden daha genç görünüyor. Ya onun için hadis-i şerifte bu siyaha saçını boyayanlar, sakallarını efendim böyle kuş güvercin şeyi gibi yapıp da kenarlarını kesip boyayanlar, siyaha boyayanlar, gençlere özenenler, gençlere benzemeye çalışanlar, la yecidûne râihatel cennet. Cennetin kokusu 500 senelik mesafeden duyulacak. Bunlar kokusunu bile duyamayacak. Değer mi şimdi? Bu azaba değer mi? 500 senelik yoldan duyulan kokuyu sana nasip yok. İşte hadis-i şerif buradan okuyoruz. Kaynak soruyorsan Ebu Davud. Bak git Ebu Davud'da var. Nesai'de var. Efendim İmam Ahmet Müsned'inde var. Hadis-i şerif sahih. Cennet kokusunu dahi duyamayacaklar. Tabii bu cennet kokusunu duyamayacaklar derken acaba siyaha boyadıklarından mıdır meselesi mi? Yoksa onların nişanı siyaha boyamak mı? Meselesi de olabilir. Mesela haricileri anlatırken Resulullah Efendimiz zemmediyor. Biliyorsunuz Hazreti Ali ile savaştılar, ben size onları anlattım. Sîmâ-mut tahlik, onların nişanları tıraştır de buyuruyor Buhari'de. Yalnız o eğer saç tıraşıysa ki saç tıraşıdır, saç tıraşı haram mıdır?
Değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ömreden çıkarken kaç defa tıraş etmiştir. Ama onların yaptıkları ameller ve inançları sebebiyle Resulullah Efendimiz onların yoldan çıktıklarını haber veriyor ama nişan olarak da onların nişanı nedir diyor? Tıraştır diyor. Bunun gibi burada da bu siyaha boyamak onların nesi olacak? Sima ve alametleri olacak. Tabii ki yaşlıyken gence özenip de gence benzeyeyim diye bu faaliyete girenlerin kim bilir ne kadar bozuk amelleri olacak ki onları cennetin kokusunu duymaktan mahrum kılacak. Bu anlatılmak isteniyor, buyurulmak isteniyor. Şimdi ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Emri bil maruf nehy'al münkeri ne zaman terk edebiliriz? Beni İsrail'de belirenler sizde zuhur ettiği zaman, yaşlılarınız fuhşa düştüğü zaman, vel ilmu fi eradilikum. İlim sizin en rezilleriniz, en kötüleriniz, en bayağı, en aşağı fasık adamlarınıza düştüğü zaman, yani hakikaten ilim acayip bir şey oldu. İlim sıfatı büyük bir sıfat. Fakat öyle rezil adamlara nasip oluyor ki, adam hakikaten alim. Eûzübillahi min kulli münafıkın alimil lisan, Resulullah buyurdu. Dilinden bal akan böyle efendim bülbül gibi konuşan, ilmi de çok olan her münafıktan Allah'a sığınırım diyor. Yani adam bir çıkıyor açık oturumda televizyonda, yani hakikaten batılı müdafaa yolunda bir de ilmi var adamın. Hakkı savunsa yani insanları yola getirecek, fakat bakıyorsun ayeti değiştiriyor, hadisi inkar ediyor, mezhebi inkar ediyor, öyle sapık fikirler üretiyor. Dolayısıyla hakikaten ilim de fasık insanlara nasip olmaya başladı. Bu da bir alamet. Vel mülk fi sigarikum. Yetki de küçüklerinize düştüğü zaman. Çoluk çocuğun eline saltanat ve yönetim ve yetki düştüğü zaman, işte o zaman iyiliği emretmeyi, kötülükten nehyetmeyi bırakabilirsiniz. Duruma bak ya. Başka hadiste diyor, Euzu billahi min imareti sıbyan. Çoluk çocuğun yönetiminden Allah'a sığınırım. Dediler ya Resulallah bu ne demektir? Bu şu demektir. Adam 60 yaşında olabilir ama beyinsiz. Beyinsiz, kuş beyinli. Milletin, vatanın derdinde değil. Bu insanların efendim yönetimi nasıl daha iyi olur? Bunlar nasıl belalardan korunur? Vatanın bölünmemesi için ne yapmak lazım? Düşman memleketi bölmekle uğraşıyor. Ne tedbir almak lazım? Hiç bunların derdinde değil adam. Yesin içsin geçsin. İn eta'tumû melektum ve in asaytumû mehlekûkum. Onların alameti diyor, onların durumu şudur. Laflarını dinler, peşlerine giderseniz dininiz mahvoldu. İsyan edip karşı gelirseniz onlar sizi helak edecekler, dünyanız mahvoldu. Hadi bakalım. Ya dinlersin beni, dinini berbat edersin. Ya dinlemezsin, efendim seni hapse atarım, işinden atarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. İslam'ı yaşamak bu kadar pahalı oldu, zor oldu. İslam nişanlarını açıklamak yasak oldu.
Küfür nişanları serbest oldu, İslam nişanları yasak oldu. Adamı dinlesen dinin gidecek, dinlemesen dünya gidecek yani. Bu ikilemde kalmış Müslüman ahir zamanda tabii çok büyük sıkıntı çekecek. O zaman emri bil maruf nehy anil münker nasıl yapacaksın? Adam sana dinini yaşatmıyor. Bir de sen ona, adam senin başını açtırıyor. Sen ona sen de başını kapat dediğin zaman ne olur? Püh! Zaten bütün tehlike diyor, baş kapatmayın diyor. Neden? Çünkü başı kapatanlar arttı diyor. Yakında başı açık gezmek ayıp olacak. Onun için onlar da açsın diyor. Çünkü diyor öbür türlü diyor, bu kadar artış oldu diyor. Biz diyor korkuyoruz, biz de başı açık gezemeyeceğiz. Tamam sen açık başı açık gez, ben sana bir şey demiyorum. Zaten Resulullah buyuruyor ki öyle zaman gelince iyiliği de emretmeyin yani. Bırak ben başımı kapatayım. Yok sen de kapatma diyor. Çünkü sen kapatırsan bana tehlike oluşturuyorsun diyor yani. Durum bu. Durum bu değil mi? Siz bu kadar haber havadis dinliyorsunuz. Onun için işler ehlinin elinden çıktı, dengeler bozuldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu inne min eşrâtis saati selât. Kıyamet alametlerinden sayarken ihdâhunne en yultemesel ilmu indel esâgir. Biri de nedir? Efendim kalitesiz, seviyesiz, fasık, günahkar, yolsuz insanların yanında ilim tahsili aranacak ve insanlar ilmi onlardan soracak. Ehli olmayan, bidat ehli, reformist, yenilikçi, Kur'an sünnete dayanmayan, müçtehitlere, imamlara hürmeti olmayan insanlara sorular yöneltilecek. Onlar cevap mercileri olacak, köşe yazarları onlardan olacak, açık oturumlara onlar katılabilecek. Neticede halk ve toplum yanıltılacak, yanlışa yönlendirilecek. Doğru cevabı öğrenme efendim imkanı bulamayacaklar. İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor. La yezâlun nâs bi hayrin mâ atâhumul ilm min ashâbi Muhammedin ve min ekâbirihim sallallahu aleyhi ve sellem. İlim Muhammed Mustafa'nın ashabından ve onlardan öğrenen büyüklerinden geldikçe insanlar hayırda daim olacaklar. Ve idâ atâhumul ilm min kıbele sâgirihim ve teferrakat ehvâhum. Küçük adamlardan, bayağı basit adamlardan, takva süzgeci olmayan adamlardan ilim insanlara gelince arzular, fikirler, görüşler parça parça olunca işte o zaman helak olacaklar. İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor. Yeti alennâs zaman. İnsanların başına bir zaman gelecek. Kesîrun kurrâuhum, kalîlun fukahâhum. Hafızlık yapan çok olacak. Kur'an okuyan çok olacak. Tilavet yapan çok olacak. Cenazeye çağırsan gelen çok. Mevlüt'e çağırsan gelen çok. Ama fıkıh sorarsan fetva veren, doğruyu bilen, kaynağından sana cevap verebilen çok az olacak. Tuhfazu fî huruful Kur'an. Kur'an'ın harflerine riayet edilecek.
Şimdi mesela bizim İshak Hoca bile ne güzel okuyor Kur'an'ı. Mübarek. Güzel okuyor, Allah nazardan muhafaza etsin. O bile Diyanet'ten diploma alamıyor. Diyorlar ki ona yanlış okuyorsun. Arap makamı okuyormuş da Türk makamı okuyacakmış. Allah Allah, bu ne Hicaz makamı mı okuyacağız ya? Ne okuyacağız? Kur'an bu ya. O adam tabi İkraul Kur'an biluhunil Arap. Resulullah buyuruyor, Kur'an'ı Arap makamıyla okuyun. Kur'an Arap lisanı üzere indirildi bu. Kürdülü Hicaz makamından Kur'an okunmaz ki yani. Allah Allah, sabah makamından falan. Adam diyor sen Arapça okuyorsun diyor. Arap makamı okuyormuş, adama şey vermiyorlar, onay vermiyorlar ya. Şimdi yani Kur'an'ın harflerine, talimine, tecvidine böyle dikkat ve riayet. Ama tudayya hududu, Kur'an'ın hududu, sınırları, emirleri, yasakları perperişan. Hepsi çiğnemiş. Kesirun men yesel, kalilun men yu'ti. Dilenen çok, isteyen çok, veren az. O zaman gelecek. Yutilûne fil hutbe, yukassirûne fil salâ. Hutbeyi uzun okuyacaklar, namazı kısaltacaklar. Cumaların en büyük bidatı. Nasıl kıldırıyor? İnne atayna kulüvallah'la kıldırıyor. 20 dakika, yarım saat hutbe okuyor. Namaz bir satır, iki satır hutbe. İşte bu kıyamet alametlerinden. Biz burada cumalarda ne yapıyoruz? Hutbeyi de okuyoruz yani hakkını veriyoruz hutbenin de, çok da uzatmıyorum ama bizim Efendi Hazretleri eskiden bir saat okurdu. Dedi ki millet şikayet etti. Gittim Efendi Baba'ya dedim, Efendi Baba bunlar şikayet ediyor. Kaç saat ne kadar sürüyor dedi. Bir saat. Bir saatte hutbe dinlemeyene hiç okunmaz hutbe dedi. Onun için efendi rahat okurdu bir saat. Tabii ben bir saat uzatmıyorum. Yarım saat hutbe okuyoruz. O hutbede neler konuşuyorum, neler. Hutbenin dersi bambaşka. Hutbedeki etki bambaşka. Heybeti var. Efendim. Ama namazı neyle kıldırıyoruz? Sebbih ismehleta. Niye? Niye onu okuyoruz her hafta? Ya bu hoca da her hafta aynı sureyi okuyor. Ulan hoca her hafta aynı sureyi okumuyor. Resulullah okuduğu için sünnettir. Onun için her hafta aynı sureyi okuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma sabahı neyle kıldırırdı? Secde suresi ikinci rekatta İnsan suresi. Sünnet. Namaz uzun kılınacak biraz. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha da uzun kıldırdığı vardı. Her cuma sabahı o sünneti burada yaşatmaya çalışıyoruz. Ölmüş sünneti yaşatana 100 şehit sevabı var. Sizi de diyoruz, cuma bayramımızdır. Allah'ın en sevdiği gündür, günlerin efendisidir. Cuma sabahında af olmayan çıkmaz. Sizi de çağırıyoruz. Akşamdan arabanızı şeyinizi ayarlayın. Ne var? Maşallah. 4.30'da sabah geliyorum şuraya. Silme gençler var. Allah nazardan muhafaza etsin. Uykuyu terk etmişler o saatte. Burası bütün genç dolmuş be.
Ya Allah nazardan muhafaza etsin. Gelenler var yani. O cuma sabahı ne demek? En büyük sabahların efendisi. Cuma sabahı. Efendim sünnet üzere kılınıyor. Cuma namazı. Sebbihüsmelete okunuyor. İnna ateyna kulü vallahu cuma kılıyorsun. 20 dakika hutbe okuyorsun. Bir dakika namaz kılıyorsun. İşte insanların üzerine o zamanlar gelecek diyor. Bak hep kıyametin alametleri. Dengeler değişmiş. İmamlığa ehil olmayan geçiyor. Hutbeye ehil olmayan çıkıyor. Fetvayı merci olmayan makamlar veriyor. Neticede sünnetler terk ediliyor, bid'atlar uyduruluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor da buyuruyor da buyuruyor. Ne kadar hadise bakın hepsi aynen yaşanıyor. Bak ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Hatta yukale lirracul ma ecledeh, ma azrafeh, ma akaleh ve ma fi kalbi miskalu habbetin min kardelin min iman. Öyle zaman gelecek, kalbinde hardal tanesi kadar dinden imandan bir nasip ve haber olmayan adama ne akıllı, ne beyefendi, ne kibar, ne zarif diyecekler diyor. Böyle bir hadis olur mu ya? 1400 sene evvel bu kadar bilinir mi ya? Adamın hardal kadar imanı yok. 2 saat adama övgü diziyorlar ya. Ne akıllı adam, ne zeki. Adam kız istemeye bile soruyorlar. Nasıl bu adama kız verelim ister misiniz? Efendim çok iyi adam, şöyle adam, böyle adam diyor. Namaz kılıyorum diyor. Bir namaz kılmıyor diyor ya. Adamı nasıl methediyorlar? Efendim namazı da bir namazmış yani. O mühim bir şey değil. Namaz, iman, imandan sonraki mesele ya. Neticede efendim seviye bu kadar düşünce, kalite bu kadar düşünce ciğeri beş para etmez insanlar efendim sanatçı oluyor, bilmem ne oluyor, oyuncu oluyor, bir şey oluyor. Millet onlara hayran oluyor, bayılıyor, onları örnek alıyor. Gerçek örnekler piyasadan çekilince insanlar cahillerin peşine uyuyor, onları saptırıyor. Allah ya Rabbi, bu zamanın şerrine düşmekten bizi muhafaza el. Dostlarından bizi ayırma ya Rabbi. Ehlinden bizi ayırma ya Rabbi. Ya hadis-i şerif çok. Yani nereden başlasak hepsi aynı yere çıkıyor. Dengeler değişecek. Efendim düzen bozulacak. Fesat belirecek. Ehli olan insanlar geri tutulacak. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne min eşrâtis sa'a en yurfa'al eşrâr ve yud'al ahiyâr. Kıyamet alametlerin birisi. Hiçbir şeye lüzum olmasa bu hadis bu zamanı anlatmaya yeter. İyiler yere indirilecek, kötüler baş üstüne çıkarılacak.
Durum bu. Hayırlı insanlar, mübarek insanlar, salih insanlar hiçbir makama, yetkiye getirilmeyecek. Nerede şerli, zararlı, kötü insanlar, ehil olmayan insanlar, onlar o makamlara baş üstüne tutulacaklar. Şimdi şu insanların sevdiklerine, seçtiklerine, meylettiklerine, hayran olduklarına, izlediklerine bir bakarsanız, hayırlı insanların peşinde miler, şerli insanların peşinde miler? Ne olacak? Şerli insanın peşinde giden nerede hayır bulacak? Cehennem yolunun takipçilerinin peşinde cennet bulunur mu arkadaşlar? Onun için Allah bizi ehli sünnet vel cemaattan ayırmasın. Allah bizi ehli sünnet alimlerinden ayırmasın, sohbetlerinden ayırmasın. Evliyaullah'ın meclislerinden ayırmasın. Efendi Hazretlerimize bağışlasın. Başımızdan eksik etmesin, yokluğunu göstermesin. Allah dostlarının himmetini üzerimize daim etsin. Bizi de yollarında sabit etsin. Yol bu. Bak bu kadar fitne anlatıyoruz, dinletiyoruz. Her taraf ateş kaynıyor. Allah böyle cemaatleri bu ateşin içinde İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrud'un ateşine koruduğu gibi koruyabiliyor. Allah kadirdir. Onun için kapılmayacağız inşallah. Oradan bir sel, buradan bir sel, fitne fesat karışacak. Ama bir cemaat la tezalu taifetü min ümmeti zahirine alel hak la yadurrum men hadelehum hatta ye'ti emrullahum ala zalik. Ümmetimden bir cemaat, Allah bizi onlardan etsin, hak yolda daim ve sabit olacak. Onlardan yardım elini çeken, onları yolda bırakanlar zarar veremeyecek. Kıyamet kopana kadar, Allah'ın emri gelene kadar, güneş batıdan doğana kadar onlar o yolda devam edecek. Tabi azınlık da olabiliriz ama Allah bizi o hayırlı azınlıktan ayırmasın. Allah bizi sapıtan ekseriyetten muhafaza etsin. Amin. Yani dillerinizi nar-ı cehimden azat etsin. Amin.